Yukarıdaki görselde O D ışını A O B'nin açıortayı ve A O B yetmiş dört derece olduğuna göre X kaçtır? Öncelikle A O B neresi? Şekil üzerinde bu göstermiş olduğumuz büyük açıdır. Ve O D bir açıortaysa bu yetmiş dört derecelik açı iki eş parçaya otuz yedi derece otuz yedi derece olarak ayrılır. O zaman x artı beş derece dediğimiz açı otuz yedi dereceye eşitmiş. Denklemimizi kurup x'i bulalım. X artı beş eşittir otuz yedi derece. Artı beşi eşitliğin diğer tarafına gönderirsek eğer x eşittir otuz yedi eksi beş olur. Buradan da x'in değeri otuz iki derece olarak bulunur. Yukarıdaki şekilde A O ve D noktaları doğrusal ve B O D altmış derecedir. Burası altmış dereceymiş. A O D doğrusal ise tamamı yüz seksen derece olmalıdır. O zaman bir tarafı altmış ise geriye yüz yirmi derecelik bir açı kalır. O C, B O D'nin yani buradaki ışın altmış derecelik açının açıortayıdır. O halde bu O C, B O D'yi yani altmış derecelik açıyı otuz derece otuz derece olmak üzere ikiye böler. Bize diyor ki A O C açısının ölçüsü kaç derecedir? A O C açısı burada taralı olarak gösterdiğim açının ta kendisidir. O zaman yüz yirmi ile otuzun toplamı bize A O C'yi verir. yüz yirmi artı otuzdan ise sonucumuzu yüz elli olarak buluruz. Yukarıdaki şekilde A O D yüz yirmi altı derecedir. Yani buradaki büyük açı, açının tamamı yüz yirmi altı derecedir. O B ise A O D'nin açıortayıdır. O zaman yüz yirmi altıyı bir ikiye bölelim. Sonucumuz altmış üç derece çıkar. Yani buradaki A O B açısı altmış üç derece ve B O D açısı da altmış üç derecedir. B O C açısı kırk sekiz derecedir. Yani şu içerideki açının kırk sekiz derece olduğunu söylemiş. Buna göre C O D yani buradaki sarı renkli açı kaç derecedir diyor. Soru işaretiyle kırk sekizi toplayınca altmış üç etmesi gerekiyor. Çünkü B O D'nin tamamı altmış üç derece. O zaman altmış üçten de kırk sekiz çıkartırsak sonucumuzu on beş derece olarak buluruz. Bu da bizden istenilen açının kendisidir.
Yukarıdaki şekilde K A L eşittir iki x eksi on beş şekle baktığım zaman K A R açısının iki x eksi on beş olduğu gösteriliyor. Muhtemelen burada bir yazım hatası olmuş. K A R olacak. K A R açısının ölçüsü iki x eksi on beş ve L A R açısının ölçüsü x artı on derece. Aynı zamanda A R ışını K A L açısının açıortayı olduğuna göre K A L'nin ölçüsü kaç derecedir? Öncelikle A R bir açıortaysa iki x eksi on beş x artı ona eşittir. Çünkü açıortayın görevi açıyı iki eş parçaya bölmektir. Madem bunlar birbirine eş iki açı, o zaman değerleri de birbirine eşittir. X'i eşitliğin soluna, eksi on beşi de eşitliğin sağına gönderirsek eğer. iki x eksi x eşittir on artı on beş. Buradan x eşittir on artı on beşten yirmi beş derece olarak bulunur. Bizden istenilen şey ise K A L açısının ölçüsü. K A L'yi isterseniz buradaki cebirsel ifadeleri toplayıp yazabilirsiniz. iki x ile x'i toplarız üç x. Eksi on beşte artı onu toplarız eksi beş. X'i de burada yerine yazarsak eğer üç çarpı yirmi beş eksi beşten buradan yetmiş beş gelir. yetmiş beş eksi beşten cevabı yetmiş derece olarak buluruz. Veya direkt bulmuş olduğumuz x'i iki x eksi on beş ve x artı onda sıra sıra yerine yazabiliriz. iki x'ten elli gelir. on beş çıkartırsak otuz beş derece buluruz. X'i yerine koyarsak yirmi beş, on ile toplarsak eğer buradan da otuz beş derece buluruz. Ki zaten bunlar açıortay olduğu için bir tanesini hesaplamamız bile yeterli. otuz beş kere otuz beşi toplarız. otuz beşte otuz beşi toplarız. Cevabımız yetmiş olur. Yandaki şekilde B D ışını A B C'nin açıortayı olduğuna göre A B C kaç derecedir? B D bir açıortaysa iki x artı on iki ve üç x eksi sekiz derece açılar birbirine eşittir. Yazalım. iki x artı on iki eşittir üç x eksi sekiz. iki x'i eşitliğin sağına, eksi sekizi de eşitliğin soluna gönderirsek eğer sekiz artı on iki eşittir üç x eksi iki x. Buradan da x'in değerini yirmi olarak buluruz. A B C yani buradaki büyük açının ölçüsünün kaç derece olduğu isteniyor. İsterseniz bunları öncelikle toplayın. beş x artı dört. Burada da x'i yerine yazın. yüz artı dörtten sonucu yüz dört olarak bulabilirsiniz. Veya x'i bu açılardan birinin yerine koyup onu iki ile de çarpabilirsiniz. iki kere yirmi kırk eder. on iki ile toplarsak elli iki.
Yukarısı elli iki derece ise açıortaylıktan kaynaklı aşağısı da elli iki derecedir. Bu nedenle cevabımızı yüz dört derece olarak buluruz. Yandaki şekilde E G ışını açıortay, D E G açısı dört x ve G E F açısı beş x eksi on beş derece ise D E F yani buradaki bütün açı kaç derecedir diyor. Eğer ki E G bir açıortaysa dört x derece ve beş x eksi on beş derece birbirine eşittir. dört x'i eşitliğin sağına, eksi on beşi de soluna gönderirsek eğer on beş eşittir beş x eksi dört x olur ve x açısını on beş derece olarak buluruz. Bütün açıyı bulmak istiyorsak eğer toplayabiliriz veya on beş dereceyi bir tanesini de yerine yazabiliriz. dört x de yerine yazarsak altmış derece olur. E G bir açıortay olduğu için alttaki açı da altmış derece olmalıdır. O zaman D E F altmış artı altmıştan yüz yirmi derecelik bir açıdır. Yukarıdaki şekilde O L K O M açısının açıortayıdır. Verilenlere göre K O M açısının ölçüsü kaç derecedir? Eğer ki O L bir açıortaysa beş x eksi yirmi derece ile iki x artı kırk derece birbirine eşit açılardır. iki x eşitliğin soluna, eksi yirmiyi de sağına gönderirsek beş x eksi iki x eşittir kırk artı yirmi. Toparlayacak olursak üç x eşittir altmış derece. Her iki tarafı üçe bölersek x'i yirmi derece olarak buluruz. Bizden K O M açısının tamamının değerini istiyor. O zaman bulmuş olduğumuz x'i herhangi bir tanesinde yerine yazabiliriz. Veya beş x eksi yirmi ile iki x artı kırkı toplayıp direkt toplamın sonucunda x'i yerine yazabiliriz. iki x artı kırkta x yerine yazarsak eğer iki çarpı yirmi kırk, kırk artı kırktan seksen. Alttaki açı seksen ise açı ortaylıktan kaynaklı yukarıdaki açı da seksen derecedir. İkisini toplarsak K O M açısının değerini yüz altmış derece olarak buluruz. Yukarıda verilen şekilde K O ve L noktaları aynı doğru üzerindedir. O N ışını K O M açısının açıortayı olduğuna göre M O L açısının ölçüsü kaç derecedir? K O M burada üzerinden geçmiş olduğum geniş açı ve O N de bu açının açıortayı ise iki x artı otuz ile üç x artı yirmi birbirine eşittir.
üç x artı yirmi eşittir iki x artı otuz. Buradan denklemi çözelim. iki x'i eşitliğin soluna, artı yirmiyi de eşitliğin sağına gönderirsek üç x eksi iki x eşittir otuz eksi yirmi. üç x'ten iki x çıkartırsak x eşittir on derece. Buradaki K O M açısı toplamda kaç derece bunu bulalım. X'i yerine yazarsak iki çarpı on yirmi, otuz eklersek elli. Açıortayın böldüğü açılardan birisi elli ise diğeri de ellidir. elli elli topladığımız zaman yüzdür. E buradaki K O L açısı doğru açı yani yüz seksen derece olduğu için M O L açısına da seksen derecelik bir açı düşer. A B C üçgeni görseldeki gibi katlanıp açıldığında şekil üçte oluşan A D doğru parçası, burada görmüş olduğumuz A D doğru parçası açıortaydır. Yani A açısının açıortayıdır. Buna göre x kaç derecedir demiş. Öncelikle bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Bu bilgiyi hatırlayarak soruyu çözmeliyiz. yetmiş sekiz ile elli ikiyi toplarsak eğer yüz otuz derecelik bir açı buluruz. üç açının da toplamının yüz seksen olabilmesi için yüz seksenden yüz otuz çıkartırsak A açısının elli derecelik bir açı olduğunu buluruz. Burası ikiye bölünmüş. Çünkü A D bir açıortay. O zaman bu elli derecelik açı yirmi beş yirmi beş diye ayrılır. O halde x artı yedi denilen açı yirmi beş dereceye eşittir. Artı yediyi eşitliğin diğer tarafına gönderirsek eğer yirmi beş eksi yediden x'in değerini on sekiz derece olarak buluruz. Şekil birde iki adet üçgen verilmiştir. Bu iki üçgenin K M ve D E kenarları birleştirilerek A B C üçgeni elde edilmiştir. K E doğru parçası L K C'nin açıortayı olduğuna göre Y eksi X kaç derecedir? Şeklimize baktığımız zaman burada göstermiş olduğum açı Y derece, yukarıdaki üçgenlerden baz alarak yazıyorum. Burada göstermiş olduğum açı ise X derece ve L açısı yetmiş dört derece. K E doğru parçasının K açısına ait bir açıortay olduğunu söylüyor. Bu K açısını bulmak için üçgenin iç açılarından faydalanmalıyız. Bir üçgenin iç açılarının toplamı yüz seksen derece olduğu için yetmiş dört derece, otuz altı derece ve K açısının toplamının da yüz seksen derece olması gerekir. K açısını bulmak için önce yetmiş dört dereceyi ve otuz altı dereceyi topluyorum. yüz on derece buluruz. Ve bulduğumuz yüz on dereceyi yüz seksen dereceden çıkartırız. K açısı yetmiş dereceymiş.
K E bir açıortay olduğuna göre yetmiş derece, otuz beş derece, otuz beş derece olarak ayrılacak. Şimdi mavi ve mor üçgenler içerisinde tekrardan üçgenin iç açıları toplamının yüz seksen derece olduğu bilgisini kullanmalıyım ki X ve Y'nin açılarının değerlerini bulalım. Mavi üçgene bakacak olursak yetmiş dört ve otuz beş derecelik açılarımız var. yetmiş dört ile otuz beşi topladığımız zaman yüz dokuz derece gelir ve bu yüz dokuz dereceyi yüz seksenden çıkartırsak eğer yetmiş bir derecelik bir X açısını buluruz. Mor üçgene bakalım. Açılarımız otuz beş ve otuz altı derece. otuz beş artı otuz altıdan yetmiş bir derece buluruz. Bunu da yüz seksenden çıkartırsak eğer yüz dokuz derecelik bir Y açısı bulmuş oluruz. Y'den X'in çıkartılmasını istiyor. Y eksi X eşittir. Y yüz dokuz, X yetmiş bir derece. Buradan sonucumuzu otuz sekiz derece olarak buluruz. Yukarıdaki A B D üçgeninde A C B A D açısının açıortayıdır. Üçgende verilenlere göre A C B açısının ölçüsü kaç derecedir? A C B dediği burada soru işaretiyle göstermiş olduğu açıdır. Öncelikle buradaki A açısının ölçüsünü bulmalıyız. Bunu bulmak için de A B D üçgeninin iç açılarından faydalanmalıyız. Bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için kırk ile otuzu topladığımız zaman yetmiş buluruz. yüz seksen dereceden yetmiş çıkartırsak eğer A açısını yüz on derece olarak buluruz. A C bir açıortay olduğuna göre bu yüz on derecelik açı ikiye elli beş elli beş olarak bölünecek. O zaman buradaki küçük üçgen yardımıyla soru işaretinin değerini bulabiliriz. kırk ile elli beşi toplarsak eğer doksan beş dereceye ulaşırız. yüz seksenden de doksan beş çıkartırsak eğer seksen beş derece olarak soru işaretinin değerini bulmuş oluruz. Yukarıdaki şekilde O B ışını A O C açısının açıortayı ve O D ışını C O E açısının açıortayıdır. Buna göre B O D açısının ölçüsü kaç derecedir? Bizden istenilen kısım bu göstermiş olduğum açının ölçüsü. Öncelikle çocuklar soruya baktığımız zaman açıortaylardan kaynaklı meydana gelen eşit açıları aynı sembollerle ifade etmiş. İki tanesini çizgiyle, diğer iki tanesini ise nokta ile göstermişler. Biz de burada aynı açılara aynı değişkeni vererek bir değer katacağız ortaya. Çizgili olanlara A derece diyelim.
Noktalı olanlara B derece diyelim. Burada görmüş olduğumuz B O D, yani buradaki açı A ve B'den oluşuyor. A ve B'nin toplamından. Yani bizden A artı B kaç derecedir? Bunu istiyor. Soruya baktığımız zaman iki tane A ve iki tane B açımız yüz seksen derecelik bir açı oluşturuyor. iki A artı iki B eşittir yüz seksen derece. iki parantezini alırsak eğer iki çarpı A artı B eşittir yüz seksen derece. A artı B'yi bulmaya çalıştığımız için her iki tarafı ikiye bölersek eğer A artı B eşittir doksan derece olarak bulunur. Yani bizden istenilen açı doksan dereceymiş. Yukarıdaki görselde A O B doğrusal olmak üzere O E F O D açısının, O C ise D O B açısının açıortayıdır. Buna göre E O C eksi A O F kaç derecedir? E O C dediği açı burası. Şimdi bizim öncelikle E O C'yi bulabilmemiz için bazı işlemler yapmamız gerekiyor. Soruya baktığımız zaman şekli incelediğimizde açıortaylardan kaynaklı meydana gelen birbirine eşit açıları aynı sembollerle ifade etmiş. İki tanesini çizgi, iki tanesini nokta ile ifade etmiş. Hemen bunlara birer değişken veriyoruz. Aynı olanlara aynı değişkeni yazmamız gerekiyor. Çizikli olanlara bu sefer x diyelim. Noktalı olanlara da y diyelim. Şimdi elimizde beş tane açı var. kırk iki derece, iki adet x derece ve iki adet y derece. Bunların hepsinin toplamı yüz seksen derece ediyor. O zaman biz de bunu bir denklem olarak yazalım. iki x artı iki y artı kırk iki derece eşittir yüz seksen. iki x artı iki y kırk iki dereceye eşitliğin diğer tarafına gönderirsek yüz seksen eksi kırk iki olur. iki x artı iki y eşittir yüz seksenden kırk iki çıkartınca yüz otuz sekiz derece buluruz. Şimdi E O C açısı neresiydi? Tekrardan bakalım. X ve Y'nin toplamından oluşan bir açı. iki x artı iki y yüz otuz sekiz derece ise bunu iki ortak parantezine alırsak eğer iki çarpı parantez içerisinde x artı y eşittir yüz otuz sekiz derece. Her iki tarafı ikiye bölersek eğer x artı y'yi altmış dokuz derece olarak buluruz. Yani E O C dediği x artı y idi. X artı y ise altmış dokuz derecelik bir açı. altmış dokuz dereceden A O F'yi çıkartmamızı istiyor. A O F soruda verilen kırk iki derecelik açıdır. altmış dokuzdan kırk ikiyi çıkartırsak eğer sorunun cevabını kırk yedi derece olarak buluruz.
Yukarıdaki şekilde C O D seksen derece, O B ışını A O C açısının açıortayı, O E ışını F O D açısının açıortayıdır. Buna göre B O E açısı kaç derecedir? B O E açısı burada çizmiş olduğum açı. Öncelikle yine açıortaylardan kaynaklı meydana gelen birbirine eş açılar var ve bunları nokta ve çizgi ile ifade etmiş. Biz de bunlara birer değişken verelim. Noktalılara A diyelim, çiziklilere B diyelim. Bizden istenilen açı B O E yani A seksen ve B'nin toplamı. A artı B artı seksen dereceye ulaşmamız lazım. A artı B'yi de bulabilmek için bu beş tane açının toplamının yüz seksen derece olduğu bilgisini kullanmalıyız. iki tane A açısı, iki tane B açısı ve bir tane seksen derecelik açı yüz seksen dereceymiş. seksen derece eşitliğin diğer tarafına gönderirsek iki A artı iki B eşittir yüz derece. iki ortak parantezine alırsak eğer iki çarpı A artı B eşittir yüz derece. Her iki tarafı iki ile sadeleştirirsek A artı B'yi elli derece olarak buluruz. Bizden istenilen A artı B artı seksen derece. A artı B elli olduğu için direkt burada yerine yazabiliriz. elli artı seksenden cevabımızı yüz otuz derece olarak buluruz.